Hiç fark ettiniz mi? Sonbahar gelince akşam namazı vakti nasıl da bir anda erkene alınıyor? Sanki daha demin güneş tepedeydi, bir bakmışsınız gün bitivermiş. İşte tam da bu hisle gelin sizinle beraber güzel Aksaray'ımız için Ekim ayının başındaki namaz vakitlerine bir bakalım. Belki günlük koşturmacanızı, işlerinizi bu vakitlere göre daha rahat ayarlarsınız. Şimdi ayın ikisinden itibaren baktığımızda sabah namazı için imsak vaktinin sıfır beş on üç olduğunu görüyoruz. Bu vakit ayın onuna doğru yavaş yavaş her gün birer dakika ileri atarak sıfır beş yirmiye kadar geliyor. Yani sabahları hazırlanmak için fazladan birkaç dakikamız daha oluyor sanki. Ne güzel değil mi? Güneşin doğuşu da aynı şekilde altı otuz üçten başlayıp altı kırk bire doğru ilerliyor. Sabahın o serinliğinde günün aydınlanmasını izlemek için harika bir fırsat. Öğle vaktine gelirsek o neredeyse hiç değişmiyor. on iki otuz sekizde başlayıp ayın ortalarına doğru on iki otuz altıya kadar sadece bir iki dakika oynuyor. Yani öğle arası planlarınızı yaparken kafanız rahat olabilir. Burada büyük bir sürpriz yok. Ama bakın, asıl değişiklik ikindi vaktiyle başlıyor. İşte günlerin kısaldığını en çok burada hissediyoruz. Ayın başında on beş elli yedi olan ikindi vakti, onuna geldiğimizde tam dokuz dakika erkene gelerek on beş kırk sekize iniyor. Akşam namazı da bu trendi takip ediyor tabii. on sekiz otuz üç olan akşam namazı on gün içinde on sekiz yirmi bire kadar çekiliyor. Yatsı namazı da benzer şekilde on dokuz kırk dokuzdan on dokuz otuz sekize geriliyor. Aslında bu rakamlar sadece birer saat ve dakikadan ibaret değil. Bize zamanın nasıl aktığını, her günün bir öncekinden nasıl farklı olduğunu fısıldıyorlar. Vakitlerin bu düzenli değişimi hayatımızı planlamak için de müthiş bir ipucu veriyor. Umarım bu bilgiler Aksaray'da yaşayanlar için faydalı olur. Vakitleriniz bereketli, ibadetleriniz kabul olsun. Hoşça kalın.